15. yüzyılın başlarında yükselen iki Türk devleti artık kozlarını Çaldıran'da paylaşmak üzere harekete geçmişti. Azerbaycan merkezli Safevi Devleti, Şah İsmail'in önderliğinde rakiplerini kısa sürede yok etmiş, yeni ve sarsılmaz bir güç olarak sahneye çıkmıştı. Bu gücün bel kemiğini Kızılbaş süvarileri oluşturuyordu. Onlar için Şah İsmail yalnızca bir hükümdar değildi. Şeyhleri, pirleri ve kutsal liderleriydi. Onun için ölmek bir asker görevi değil, inançlarının zirvesiydi. Türkistan'dan Anadolu sınırlarına kadar uzanan geniş coğrafya, işte bu inanç ve cesaretle ele geçirilmişti. Savaşları Bozkır Türk taktikleriyle, yıldırım gibi süvari hücumlarıyla kazanıyorlardı. At, onlar için silahtan öte bir hayat arkadaşıydı. Ve şimdi Çaldıran Ovası'nda 60 bin Safevi askeri, liderlerinin uğruna son kez can vermeye hazır bekliyordu. Karşılarında ise Gaza ehli, batılı kafirlere yüzyıllardır kök söktüren, Türk'ün kadim yıldızı Osmanlı İmparatorluğu vardı. Bu kez hedef ne Avrupa kaleleri ne de Akdeniz limanlarıydı. Osmanlı ordusu yüzünü doğuya, Çaldıran Ovası'na dönmüştü. Ordunun başında, daha yeni tahta çıkmış olmasına rağmen gölgesi bile korku salan bir isim vardı. Yavuz Sultan Selim. O da 80 bin kişilik muazzam bir orduyu İstanbul'dan İran içlerine kadar sürüklemişti. Bu ordu, Safevilerin alıştığı türden değildi. Sadece cesarete dayanan bir süvari ordusu değil, disipline, baruta ve düzenli askeri sisteme dayanan modern bir güçtü.
Önde profesyonel Yeniçeriler, onları destekleyen Kapıkulu süvarileri, arka saflarda ise tüfekçiler ve ölüm kusan topçu bataryaları vardı. Savaş meydanı artık yalnızca kılıç ve mızrağın değil, barutun kara dumanı ve ateş gücünün alanına dönüşmek üzereydi. Bu çarpışmanın bir nedeni de iki inancın, Sünni Osmanlı ile Şii Safevilerin silahlarla çizdiği bir sınırdı. Ve o sınır bugün Çaldıran'da kanla belirlenecekti. Çaldıran Ovası'ndaki ilk saldırı, ordusunu iki parçaya ayıran Şah İsmail tarafından başlatıldı. Sağ kanatta bizzat kendisinin de yer aldığı bu hücum, tüm süvarilerin düşman kanatlarına yıldırım hızıyla yüklenmesi ve yaratılacak şok etkisiyle zaferin ele geçirilmesi üzerine kurgulanmıştı. Osmanlılar ise bu taarruza kanatlardaki süvarilerini öne sürerek karşılık verdi. Merkez birlikler yerini korurken Şah İsmail'in yıldırım hücumunu karşılamak kanat kuvvetlerine bırakılmıştı. Hem Safevi Türkleri hem de Osmanlı Türkleri artık geri dönüşü olmayan bir çatışmanın içine girmişti. Aynı kültürü paylaşan iki büyük güç, bu kez farklı idealler adına kanlı bir mücadelede karşı karşıya gelmişti.
Safevi ordusunun yıldırım harekatı Osmanlı kanatlarını zorlamaya başlayınca Yavuz Sultan Selim derhal destek birlikleri gönderdi. Bu hamle, meydandaki dengeleri bozan sert bir karşılık oldu. Cephe hatları daralıyor, iki tarafta sonuna kadar direnmekte kararlı görünüyordu. Kızıl toprağın üzerinde yükselen pus, savaşın şiddetini gizlese de yaklaşan kader anını örtemiyordu. Türk tarihinin en çetin hesaplaşmalarından biri yaşanıyordu. Şah İsmail'in önderliğindeki şiddetli Safevi baskısı, Osmanlı kanatlarını sarsmaya başladı. Kanatlardaki birlikler tutunamayarak merkez hatlara doğru çekiliyor, düzenleri giderek bozuluyordu. Safevi süvarileri ise yıldırım harekatını sürdürerek geri çekilen Osmanlı askerlerini kovalamaya devam ediyordu. Artık hedefleri açıktı: Yavuz Sultan Selim'in bulunduğu merkez hattına ulaşmak. Safevi süvarileri hızla Osmanlı merkezine doğru yükleniyor. Savaşın en kritik anı yaklaşırken kader birkaç hamleyle değişmeye hazır bekliyordu. Osmanlı ordusunun sağ ve sol kanatları bozgun havasında geri çekilirken, Şah İsmail'in öncülük ettiği Safevi süvarileri onları amansızca kovalıyordu. Meydan, Safevilerin lehine dönüyor, savaşın kaderi kırmızı sancakların gölgesinde belirleniyor gibiydi. Ancak Yavuz Sultan Selim'in henüz açıklanmamış bir planı vardı. Osmanlı merkez hattı sarsılmaz bir sessizlikle bekliyor, Yavuz'un bakışları tek bir noktaya kilitleniyordu. Bu sessizlik, fırtına öncesi ölümcül bir sükunetti. Şah İsmail, büyük sürprizin adım adım yaklaştığından habersizdi. Çok geçmeden kader, meydanı bambaşka bir yöne sürükleyecekti.
Safevi süvarileri Osmanlı merkezinin menziline girdiği anda gök bir anda ateşle yankılandı. Osmanlı topları ölümcül bir gürültüyle konuşmuştu. Ardı ardına patlayan barutun sesi ovayı sarsıyor, top gülleri Safevi öncü hatlarını paramparça ediyordu. Bu şiddetli ateş gücü karşısında Safevi süvarileri ilk kez böylesi bir teknolojiyle yüzleşiyordu. Daha önce hiçbir savaşta böylesine yıkıcı bir topçu ateşi görmemişlerdi. Fakat asıl felaket henüz başlamıştı. Topların gürültüsü dinmeden, bu kez Osmanlı merkezinde sıralanan tüfekli Yeniçeriler harekete geçti. Emir verildi ve bir duvar gibi dizilen Yeniçeriler aynı anda salvo ateşi başlattı. Kurşun yağmuru Safevi hatlarına delici bir yıldırım gibi çarptı. Her patlama, her kıvılcım Safevi süvarilerini bir adım daha geri itiyor, savaş meydanını Safeviler için bir cehenneme dönüştürüyordu. Artık kılıç ve mızrak üstünlüğü hiçbir şey ifade etmiyordu. Bu, çağın değiştiği an, barutun kaderi değiştirdiği gündü. Safevi ordusu birkaç dakika içinde hareket kabiliyetini, moralini ve saldırı gücünü tamamen kaybetmişti. Yeniçerilerin ard arda yaptığı salvo atışı, Safevi hatlarını ölümcül bir sessizliğe gömmüştü. Kurşun yağmuru kesildiğinde bu kez Osmanlı merkez birlikleri ileri atıldı.
Siper alan süvarilerin arasından çıkan Osmanlı askerleri hücuma geçmiş, ilerleyişleriyle meydanın kalbine doğru bir kasırga gibi çökmeye başlamıştı. Safeviler, büyük kayıplara rağmen son bir direniş için toparlanmaya çalıştı. Kılıçlar kaldırıldı, mızraklar yeniden hedefe doğruldu ve kırmızı sancakların gölgesinde Safevi birlikleri karşı saldırıya geçti. Fakat bu hamle, top güllerinin yeniden konuşmasıyla kısa sürede kırıldı. Osmanlı topları ve profesyonel Yeniçeri ateşi, Safevilerin karşı hücumunu daha filizlenmeden boğmuştu. Tam o sırada geri çekiliyor gibi görünen Osmanlı sağ ve sol kanat süvarileri bir anda geri döndü. Şah İsmail'in ordusunun arkasına yıldırım gibi çöktüler. Safeviler neye uğradıklarını anlayamadan çember kapanmıştı. Artık Safevi ordusunun önünde Yeniçeri duvarı, yanlarında Osmanlı süvarileri, tepelerinde ise topçu gülleleri vardı. Kaçacak yer kalmamış, kader savaş alanını mühürlemişti. Şah İsmail, çemberin daralmasıyla birlikte bir askerinin yardımıyla güçlükle kaçabildi. Arkasında ise hızla çözülüp bozulan Safevi ordusu, Çaldıran Ovası'ndan dağınık bir şekilde kaçmak zorunda kaldı. Bu savaş, iki Türk devletinin birbirine karşı verdiği en büyük mücadelelerden biri olarak tarihe geçti. Ancak Çaldıran'ın asıl mesajı daha derindi. Barut ve askeri teknoloji çağın gerçek hakimiydi. Yavuz Sultan Selim'in kazandığı bu zafer, kılıç çağının kapanmakta olduğunu ve silah teknolojisinin imparatorlukların kaderini belirleyeceğini tüm dünyaya gösterdi. 1514 yılında Çaldıran Ovası'nda kazanılan bu görkemli zafer, Osmanlı tarihinin yalnızca bir askeri başarı değil, aynı zamanda yeni bir dönemin başlangıcıydı. Fakat İslam dünyasının liderliği konusunda başka bir rakip hala ayakta duruyordu. Memlük Sultanlığı. Kahire'den Halep'e, Şam'dan Hicaz'a kadar uzanan bu güçlü devlet, hilafetin ve kutsal şehirlerin koruyucusu olarak görünüyordu. Ancak çağ değişmişti. Ne eski yöntemler, ne eski düzen bu dünyayı taşıyabilirdi. Yavuz Sultan Selim artık gözünü güneye çevirmişti.